Ben Gülşah Yıldırım, bin dokuz yüz seksen dört yılında Sakarya'nın Akyazı ilçesinde doğdum. Her zaman kendi mağazam olsun istedim. KOSGEB'e başvuru yaptıktan sonra bir süreç başladı. Kursa gittim ilk önce. Sonra bütün detayları öğrendim. Bütün detayları öğrendikten sonra kafamda plan yaptım. Kurula çıktım. Orada fikrimden bahsettim ve çok beğendiler fikrimi. KOSGEB'den demirbaş ve kira desteği aldım. KOSGEB destek vermeseydi eğer ben bu işe kalkışamazdım. Kesinlikle kalkışamazdım. Yani böyle bir yükün altına kendimi asla sokamazdım. Öğrencilik hayatım ne yazık ki lisede bitti. Anadolu Lisesi Bilgisayar bölümünden ayrıldım. Ama eğitim hayatıma dışarıdan devam ettim. Şimdi de açık öğretimden yönetim ve bilişim sistemleri okuyorum. Kendi işimi kurdum ama eğitim hayatımı da aynı oranda önemsiyorum. Benim en büyük ilham kaynağım kendime sorduğum bir soruydu. Ben ne istiyorum? Bu soru bugün beni kendi işletmemin sahibi yaptı. Eğitim hayatınız sekteye uğramış olabilir, benim gibi başka kadınlar da olabilir. Ama istediğiniz şeyde netleşir ve adımları atarsanız yol açılıyor. Bu niyetle KOSGEB'e başvurduğumda gördüm. Aklımda hep vardı bir destek almak. Araştırdım, planlamamı yaptım ve bugün buradayım. Zaten işinin ehli insanlar sizi doğru şekilde yönlendiriyor KOSGEB'te. Kesin çizgileri olan, sizi başarıya götüren bir prosedür var. En çok da bu rahatlattı beni. Hayallerime giden yolda haritamı bu netleştirdi. Ailem, kız kardeşim ve çok yakın bir kız arkadaşım ve daha sayamayacağım kadar büyük bir kalabalık bu süreçte bana çok destek oldular. Hem maddi hem manevi. En az benim kadar başarabileceğime inandılar. Şimdi bakınca anlıyorum ki bunun verdiği güç bambaşkaymış. Benim adımlarım mecburiyetten doğdu. Küçük bir oğlum vardı, ona bakmam gerekiyordu. Yanımda büyüsün istedim. Çocuğum küçük olduğu için işe girmek şartlarımı zorladı. Hem saat uyuşmazlığı ve eğitimimin yarıda kalmış olması en büyük engeldi. Tam o anda eğer kendi iş yerim olursa kendi kurallarımı kendim koyarım dedim. KOSGEB'den butik kafe için destek aldım. Bu destek hem demirbaş hem de kirayı kapsıyordu. Pandemiyle birlikte değişimim de devam etti. Kafe kısmımı kapatıp butiğimi büyüterek daha iyi bir yere taşıdım. İşimi büyütürken benim gibi kadınları düşündüm. Onlarla çevrili bir ekibim var. Farklı tekstil firmalarına fason ürünler üretiyoruz. Kocaman bir ev hanımı ekibiyle. Yaşamın zorluklarını üreterek aşıyoruz.
Her kadının kendi parasını kazanması gerektiğine inanıyorum. Bu yolda katkı sağlayabiliyorsam ne mutlu bana. Daha fazla kadına iş imkanı sağlamak için emin adımlarla büyümeye, devlet desteği almaya devam edeceğim. Beni izleyen, bana benzeyen kadınlar eminim vardır. Her gün adım adım biraz daha iyiye gidiyorum. Yani sürekli kendimi geliştiriyorum. Sürekli kendime, iş yerime, işime bir şeyler katmaya çalışıyorum. KOSGEB'in sunduğu imkanları kullanarak ileride kendi ürünlerimi üretip kadınlara istihdam sağlamayı düşünüyorum. Kokoş bir butik sadece mağazada ürün satmıyor. Sakarya bölgesi ve etrafındaki birçok okula organizasyon ve etkinliklerde kıyafet temini sağlıyoruz. Yani buraya gelen her çocuk mutlu çıkıyor buradan. Onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Bir defa projeye KOSGEB'le başladığınızda ömür boyu KOSGEB'in size sunduğu destekler var. Tek başına başladığım bu yolda KOSGEB'den yine destek alarak, sunduğu imkanlardan faydalanarak e, hayalim kendi üretimimi yapıp ve birçok evden çıkamayan, çocuklarıyla birlikte çalışamayan kadınlara evde iş imkanı sağlamak. Etrafımdaki birçok kadın kendine güvenmediği için daha başlamadan vazgeçiyor. Yakın zamanda bunu başarmış bir kadın olarak size şunu söylemek istiyorum. Eğer bir fikriniz varsa mutlaka arkasında durun. Bunun için mücadele edin ve asla korkmayın.